Benim sevimli oyuncaklarım. Aa, sanırım acıktım. Aa, hem de çok. Ne güzel dans ediyorum ya. Çok eğleniyorum. Ama kim bağırıyor? Sanırım kurtarmaya gitmeliyim. Ne ilginç bir kitap. Ah, bu ne? Torunum çığlık attığını duyuyorum. Ay geldim kızım. Yardım için acele ediyorum. Bu dondurma çok lezzetli. Ama bu ne? Çabuk acele etmeliyim. Koşuyorum Jill. Ne oldu böyle? Ya ben çok acıktım. Çok yemek istiyorum. Gözlüklerimi bana ver. Görmüyorum bir şey. Ben donat istiyorum. Yapar mısınız? Bakalım. Evet. Ben hazırım. Ah, bu donatı senin için yapmaktan memnuniyet duyarım. Önce hamuru bir donat aletine dökeceğim. Tüm kalıpları dolduracağım. İşte böyle. Şimdi kapatacağım ve biraz bekleyeceğim. Ben de güzel gökkuşağı donatları yapacağım. Çünkü basit donatlar çok sıkıcı. Benimki en gökkuşağı, en eğlenceli ve tabii ki en lezzetli olacak. Bu mücadeleyi kesinlikle kazanacağım. Kapattık ve bekliyoruz. Ne kadar da iyisin. Sen başaracaksın canım. Sende ne var Wednesday? Tabii ki siyah donatlar en lezzetli olacaklar. Ama bir şey eksik. Tabii ki lezzetli bir sos. Şey, bu konuda bana yardım et. Aman tanrım, korkunç. Bundan korkuyorum. Al şunu. Teşekkürler şey. Kaseyi buraya ver. Şimdi çilekli sos koyacak yerim var. Şimdi bunu kullanacağım. Böylece donatları süslemek daha kolay olacak. Tam gereken. Aa, kan! Bu sadece çilekli bir şurup. Ay bu ne? Korkuttun beni. Bu komikti. Şimdi donatları sos ve en lezzetli kremayla süsleyeceğim. Süsleme müthiş resmen. Ya bilmiyorum, biraz ürkütücü. Ama benim güzel donatlarım hazır. Onları dağıtacağım ve pudra şekeri serpeceğim. Harika, klasik, çok lezzetli bir tarif. Evet, tam gereken. Bakın, hiç de fena değil. Harika. Şimdi ise benimkilerine bakalım.
Çok güzel donatlar. Aferin sana. Onları süslemek istiyorum şimdi. Ay, açılmıyor. Ay, ne kadar sıkı bir kapağı var. Ay, hayır. Öps, tamam. Onları böyle süsleyeceğim şimdi. Evet, bu karışım en lezzetli donatlar. Al bakalım, afiyet olsun. Ne kadar lezzetli. Bu çok ilginç ve komik bir donat. Deniyorum. Hmm, yeterince lezzetli. O kadar güzel ki. Hmm, bu ne? Bu çok basit ya. Ama sanırım tadına bakacağım. Yani aslında fena değil. Çok kötü de değil. Ama daha fazlasını bekliyordum. Ama bunlar çok güzel. Ve müthiş kokuyorlar. Şimdi onları deneyeceğim. Hmm. Evet. Müthiş resmen. Tüm donatlar iyiydi. Ama hangisini seçeceğim? Evet, bu kazandı. Ben mi kazandım? Mutluyum. Nasıl açılıyor? Ben makarna istiyorum. Suyum kaynamaya başladı. Bu yüzden bunu en lezzetli makarnaya çabucak pişireceğim. Muhtemelen benim suyum da kaynıyor. Ama bunu öğrenmem gerekiyor. Şey, gel şuraya. Şimdi bana yardım edeceksin. Ah, teşekkürler. Kaynadığını görüyorum. Muhtemelen yandın mı? Tamam, neyse. Ben kazanacağımı hissediyorum. Sen ne oturuyorsun? Sanırım makarnayı kendim yapacağım. Un alacağım. Ay. Hapçı. Ay, her tarafım un içinde. Ama sorun değil. Bu komik ve eğlenceli. Böyleyse daha iyi. Bunu tahtaya koyacağım ve en gerçek el yapımı makarna yapacağım. Yumurtayı, tuzu ekleyeceğim. Ve şimdi bu hamuru nasıl yoğuracağım bir bakın. Bu tabii kolay bir iş değil ama çok lezzetli olacak eminim. En sıra dışı makarna olacak. Ve onları kestim ve şimdi gıda boyası ekledim. İşte böyle. Gökkuşağının tüm renklerinden olacak makarnam. Ve en güzel leylak makarnası yapacağım. Bakın. Şimdi bir dilim oluşturdum ve tüm renkleri de aynısını yapacağım. Ve tabii ki şimdi onları keseceğim. Ve onları böyle kullanacağım, rendeleyeceğim. Böyleyse rengarenk oldu. Mükemmel. Ay sen ne kadar da yaratıcısın.
Benim makarnam da hazır. Bunu böyle çıkarıyorum. Ve ketçap ekliyorum tabii ki. Ay ya göremiyorum, nerede o? Ay gözlüklerim. Aa, bu ketçap mı yoksa ketçap mı değil mi? Ay biraz sıkacağım. Büyük anne, önce açmalısın, al bakalım. Ay! Sanırım her tarafı ketçap içinde. Ups! Ama bu eğlenceliydi. Dikkatli olmalıyım. Gülmenize gerek yok. Tamam. Makarnamı yaptım ve ekledim. Benimki de hazır. Şimdi tabağa koyacağım. Burada kesinlikle bir şey eksik. Şey, bana gel. Şimdi makarnayı daha güzel hale getireceğiz. Aferin. Mürekkep tam gereken. Siyah renk daha önce hiç kimseye zarar vermedi. Evet, harika oldu. Çok güzel. Çok cool. Ve şimdi ketçapa ihtiyacımız olacak. Üzerinden dökeceğim bol bol. Harika oldu. Ve gözüyle daha da güzel olacak. Ya Wednesday ne yapıyorsun? Korkuyorum ama. Sende ne var? Bende böyle gökkuşağı makarnası oldu. Hemen onu yemek istiyorum. Afiyet olsun. Aa, aman tanrım, ne kadar çok şey var. Aa, bundan korkuyorum biraz ama. Ama denemek istemiyorum. Ay, bu hiç de güzel değil. Ama bu makarnayı seve seve yiyeceğim. Evet, tam ihtiyacım olan şey. Vay canına, buna baksanıza, rengarenk. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Evet, bu aynı zamanda hem güzel hem de lezzetli. Evet, kazanan bu. Yaşasın, oldu, ben kazandım. Evet. Ay, silmeliyim gözlüklerimi. Bu kez ben içecek bir şey istiyorum. Lezzetli ve tatlı. Şey, hazır mısın? Tamam. Tamamdır. Ay, neredeyse düşüyordum. Ne var orada? Ah, gördüm. Tamam, içecek yapalım. Ben başlayabilir miyim? Teşekkürler. Tamam. Önce ekşi şekerlere ihtiyacım var. Fikrimi gerçekleştirmeme yardım edecekler. Ambalajı açtık ve şimdi gönderiyoruz. Ve diğerleri de öyle kalıba gidiyorlar. Şimdi rengarenk şişe olacak. Aha, bitti mi? Tamam, neyse. Demek onu fırına koyabilirim.
Hazır. Şimdi yemeğimi soğutmanın zamanı geldi. Ve şimdi kalıbından çıkaracağım. Ne güzel bir şey, baksanıza. Harika, ekşi ama yenilebilir. Şimdi M and M's alacağım. Ve tabii ki onları renklere göre ayarlayacağım. Aha, büyük anne baksana nasıl yaptım. Aha. Ay bu ne ya torunum. Devam edelim. Ve böyle bardakların içine döküyorum ve üzerinden Sprite ekliyorum. Baksanıza krem şantiyle daha da lezzetli olacak. Ve tabii ki süsleyeceğim. Ve son dokunuş pipetler. Bu inanılmaz bir şey. Torunum çok sağlıklı bir şey içmeli. O yüzden kereviz kullanacağım. Hepsini koyacağım. Vay canına, ne iğrenç. Jill muhtemelen bundan hoşlanmayacak. İşte bu torunum için yararlı içki hazır. İçecek çok güzel ve fazla vitamin var içinde. Üzerinden de kereviz sapı ve bir pipet ekleyeceğim. Oldu değil mi? Hayır. Bir şey, bir bardak getir. Uygun bir bardak alacağım ve tabii ki çilekli şurupla yıkayacağım. Buraya ne dökmem gerekiyor? Sanırım bu bir Sprite olacak. Tabii ki gıda boyası ekleyeceğim. Ve hepsini iyice karıştıracağım bu pipetle. Şey, yardım et.
Okay.
Ay, yine beni korkuttun. Wednesday, indir onu. Şey, acele et. Süper, teşekkürler. Krem şanti çok güzel olacak. Beyne çok benziyor ama en iyi etki için kırmızı şurubu onun üzerine dökeceğim. Ve tabii ki göz ekleyeceğim. Ve örümcek. İşte bu güzel bir şey. Mükemmel.
Stop!
Hazırız Jill. Ne kadar güzeller. Bu kokteyle başlayacağım. Ay, çok da fena değil. Sevdim bile. Ee, bu ne? Kereviz mi? Hayır, bunu denemeyeceğim. Aa, aman tanrım, bu çok ilginç bir şey. Çok lezzetli. Aman tanrım, bardağı da yiyebilirim. Ee, ama çok ekşi. Ama çok ilginç bir içecekti. Bu kazandı. Yaşasın, yine ben kazandım. Ben çok mutluyum.
Bu sefer ne olacak? Şimdi salata istiyorum. İşte böyle. Tamamdır. Sorun değil. Aha, seni anladım torunum. Marul yapraklarını alıp ve onları böyle keseceğim. Baksanıza. Ay, ya Wednesday teşekkürler. Ama artık böyle yapma. Tamam. Şimdi yeşil yapraklara ihtiyacım var. Tamamdır, hazır. Ve şimdi bu dilimlere ihtiyacım var. Onları keseceğim. Tavuk bu bu arada. Şimdi böyle tabağa koyacağım. Ve tabii ki domatesleri keseceğim. Ve hala Sezar salatanın içine kraker de koymalıyız. Ve güzel bir salata için peynire ihtiyacımız var. Hazır. Ben çok sevdim. Bende ise böyle kalıplar hazır. Baksanıza rengarenk. Böyle heykelcikler keseceğim salatalıktan. Bence çok güzel. Ve onları çubuklara yerleştireceğim. Baksanıza salata kebabım olacak. Ay güzelmiş. Senden sormayacağım bile. Evet, çok eğlenceliler. Ve şimdi bir buket yapacağım. Güzel, lezzetli bir salata buketi. Gördünüz mü? Aferin sana. Sizi anlamıyorum gerçekten. Kırmızı biber. Bu şimdi tam gereken. Seni keseceğim. Tohumları çıkaracağım ve onların yerine salata koyacağım. Salatalık dilimler haline getireceğim. Bence dile çok benziyor değil mi? Ve göz yapacağım. Böyle bir şey oldu. Aa, bizi yiyecek. Olabilir. Salata canavarından tabağa güzelce koyacağım. Afiyet olsun. Ne kadar çok yiyecek var. Vay be, çubuklara bakın. İlginç bir salata. Açıkçası pek lezzetli değil. Hangisini yesem acaba? Hmm, bu suratlar da ne böyle? Siyah şey de ne böyle? Ee, bu zeytin. Hiç sevmiyorum. Berbat. Aa, bu ne tür bir salata? Hmm, tam istediğim. Peynir ve tavuk mu kazandı? Aa, ben kazandım. Harika aşçıyım. Videoyu sevdin mi? O zaman PaRaRa kanalına abone ol. Yakında görüşürüz. Güle güle.